Selam dostlar. Bugün yeni bir içerikle karşınızdayım. Öncelikle hepinize iyi bayramlar. Wcoin <clears throat> Community'den bir duyuru yaptı. Bir yarışma olacak. Wcoin ile alakalı paylaşım yapan içerik üreticilerine, yani YouTube olur, TikTok olur, fark etmiyor bu arada nerede paylaştınız. İşte video, şarkı, işte edit önemli değil. Yalnızca wcoin ve wcoincontest adında <clears throat> etiketiyle paylaşmanız lazım. İşte bu yarışmanın birincisine ne diyor? 3000 dolar artı 100 milyon wcoin. İkincisine 2000 dolar artı 50 milyon wcoin. Üçüncüsüne 1000 dolar artı 20 milyon wcoin gibi ödemeler var. 4 ile 10 arası 450 dolar da 10 milyon artı wcoin gibi. Diyor ki <clears throat> nasıl katılırız? Öncelikle şu detaylı açıklamaya bakalım. Video içerik yarışması. Şu aşağı inelim. Nasıl katılırım? Wcoin hakkında bir video, başlık, gönderi, şarkı, çizim veya başka harika şeyler hazırlayın diyor birincisinde. İkincide içeriğinde sosyal medyanın wcoin, wcoincontest etiketleriyle yer alması. Sonra bir topluluğa abone olun diyor V Community'ye buradan. Zaten aboneyiz. <clears throat> Sonrasında <clears throat> Twitter hesabımızı takip edin diyor. Sonrasında Wcoin'i oynamaya devam edin diyor. Aşağıda tips. Birincisi görüşlerin önemi ancak kalite ve gelişmişliğin önemi vardır diyor. İkinci de platform yalnızca YouTube, TikTok, Instagram, Twitter, Reddit, VK, Telegram Channel, Medium, Facebook ve bunun ile sınırlı değildir diyor. Yani herhangi bir platformda yapabilirsiniz paylaşımınızı. Dil açısından da herhangi bir dil olabilir. Yani kendi dilinize önem vermeniz daha iyi açıkçası. Yani burada dil sınırlaması da yok. Bu paylaşımı yapıp sonra katılım formuna basıyorsunuz. <clears throat> Buradan katılım formunu dolduruyorsunuz. <clears throat> Yani şöyle bir katılım formuna girelim. Buradan isim, işte Twitter adresiniz, retweet yaptınız. Ondan sonra video ya da ne paylaştıysanız artık meme, video mu, işte sanat çalışması mı. Sonrasında da paylaştığınız şeyin linkini buraya yapıştırıyorsunuz. Sonra da Telegram username'inizi yapıştırıp göndere başlıyorsunuz. Bu kadar basit. Siz de paylaşımınızı yapın, yarışmaya katılın. Herkese iyi bayramlar. Sonraki gün görüşürüz.